Sen benim inancımı, güvenimi, her şeyimi, her şeyimi, kalbimi benden aldın. Aldın.
Özür dilerim.
Hangi yaptığın için?
Zor olan gönüllere girmek zaten.
Eyvallah. Yalnız gönüllere girmek zor değil. Gülümseme bile insanı fethedebilir. Zor olan bir kez girdiğin gönülden çıkmaktır.
Aşk gibi mi?
Valla siz aşk deyin, ben dostluk deyin. İkisi de sevgi ister. Güven ister. Sadakat ister.
Niye ağlıyorsun oğlum?
Abi çok zoruma gidiyor ya. Çok zoruma gidiyor bak. Seviyoruz olmuyor, çalışıyoruz olmuyor. Lan hayat kuralım diyoruz olmuyor. Ben yanlışı nerede yapıyorum dayı?
Dert kervanı dizi dizi olsun. Efkar bastı hepimizi olsun. Bu dertlerin arasına düştük bir.
Sena.
Al. Bizim de kanımız akıyor Yamaç Bey, bu muydu?
Sen haklısın.
Gelme. Sen benim yaralarımı iyileştirdiğini mi zannediyorsun? Benim yaralarım çok derinde. Biliyor musun? Hayatta sevdiğim bir iki insan kaldı. Sen onlardan birisin.
Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde.
Vaktimiz varken.
Nazlı, ben seni sevmek istiyorum. Sevebilir miyim?
Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar.
Sen niye geldin?
Yine uyku yok gözümde.
Ben özledim seni.
Ne?
Birini aramak için özlemekten daha acil bir sebep olabilir mi?
İçtiğim şaraptı hayalin.
Yakar bir sigara bir
Ben masumken sen bana inanmadın.
Peşine düştük genç ömrümüz.
Ama sen suçluyken bile ben sana inandım.
Yüz göz olduk yar seninle. Söz
İyi misin?
Değilim. Bundan sonra da olur muyum bilmiyorum. Nefes alamıyorum ben.
Ben senin gözlerinin içinin derinliğinde kaybolduğumu sanırken meğer bir yalanın içinde kaybolmuşum.
Dert kervanı dizi dizi olsun. Efkar bastı hepimizi olsun. Bu dertlerin arasına düştük bir aşk belası.
Senden değil. Sana inandığım için, seni sevdiğime inandığım için kendimden nefret ediyorum.
Yalancı, ben oldum yalancı mı? Şimdi bak gör.
Ne biliyor musun ayrılmak? Onu başkasıyla görmeye hazır mısın? İşte o ayrılmak.
Efkar bastı hepimizi olsun. Bu dertlerin arasına düştük bir aşk belasına.
Bazı şeylerin fiyatı yok. Benim hayallerimin bir bedeli var ama fiyatı yok Cemre. Bizim mevzumuz şu. Sen şimdiye kadar sevmeyi bilmiyormuşsun. Ben de şimdiye kadar sevilmeyi bilmiyormuşum.
Gelmeyecek. Sen bekleyeceksin ama o hiç gelmeyecek. Çok zorlanacaksın kabul etmek için. Zor olacak. Büyüyünce de canı yanacak. Ama sonra alışacaksın. Çünkü insan zamanla her şeye alışıyor.
Nereden biliyorsun ki? Belki gelir.
Çünkü ben de bekledim ama gelmedi.
Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde gizleyebilelim diye.
Yapamıyorum işte. Yapamam. Sen benim kalbimi paramparça etsen de ben sana zarar veremiyorum. Ben yoruldum. Çok yoruldum. Beni bırak ve git ne olur. Ben seni bırakamıyorum. Sen beni bırak lütfen. Beni azat et Kerem. Bırak ki daha fazla canım yanmasın lütfen.
Göz kör olaydım, kör olaydım.
Senin hiç mi kalbin kırılmadı? Hiç mi canın yanmadı? Ya sen kalp ağrısı nedir bilmiyor musun be kadın?
Kalbi gerçekten ağrıyan kadın senin gibi olmaz. Öyle gürültülü patırtılı değil. Sessiz sedasızdır kalp ağrısı. Çeken bilir.
İnsan en çok ne zaman pişman olur biliyor musun Yaşar? Senin yarım bıraktığını başkası tamamladığında.
Kervanı dizi dizi olsun.
Çok denedim. Seni unutmayı, senden uzak olmayı. Ama yapamadım. Seni tek bir saniye bile kalbimden atamadım.
Git. Git artık. Gitsene artık. Ne sanıyorsun, seninle evleneceğimi mi? Seninle asla evlenmeyeceğim Ramo. Asla.
Asla, asla vazgeç.
Hala onu seviyor, dayanamıyorum. Anlasana. Gözümün içine baka baka hala onu seviyor, dayanamıyorum. Ağla kalbim ağla, sen ağla.
Deprem gibisin. Bir depreme niye varsın diyemezsin ki. Deprem geldi mi sallanırsın, yıkılırsın, darmadağın olursun. Dünya ayaklarımın altından kayıyor lan. Bastım yer ayağımın altından kayıp gidiyor.
Seninle yaşamak, seninle gülmek, hayatı seninle sevmek isterim.
Senin o ayağının altından kayan yere çakıldım ben.
İhtiyacı var.
Neden bu kadar kötüsün ya?
Sana demiştim değil mi? Aç kapıyı. Durdur beni. Sen yanımda yokken daha çok kötüleşiyorum demiştim. İnanmadın.
Ne oluyor burada? Evleniyor musun sen bu herifle? Ne evlenmesi, yürü gidiyoruz.
Yusuf! Ben Rüzgar'la evleniyorum.
Yine bile bile yine güle güle beni öl.
Sen beni sessiz sedasız anlayan tek kişi diyeceğim. Bana sözlerimle değil, gözlerimle konuşmayı öğreten, gözlerimi kapattığımda yanımda olacağına söz veren.
Soyundum gururum.